Evet, merhabalar. Bu dersimizde de ikinci sınıflar ile beraberiz. İkinci sınıflarla geçen haftadan beşinci ünite Colors ünitesinden, renkler ünitesinden soru çözümüne devam edeceğiz. Birinci soruyu ekrana yansıttım çocuklar. Hemen birinci soruyu cevaplandırarak başlıyorum. Size tabii bir dakika süre veriyorum. Soruyu cevaplandırmanız için cevap kısmını canlı sohbet kısmından iletebilirsiniz bana. Sorunun numarasını, sorunun cevabını ve isminizi yazmanızı tabii rica ediyorum. Verilen resme göre boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz sorusu. Evet, görselde bir kanguru var. Bu soruda kan- kangurunun rengini soruyoruz tabii. Evet, biraz önceki üçüncü sınıflarla yaptığımız dersten arkadaşlarımız da buradalar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Soruyu cevaplandırıyorum. It is brown olacak değil mi? It is brown. O kahverengi. Purple neydi? Mor. Black siyah demekti. Dolayısıyla kangurunun rengi kahverengi olduğu için cevabımız da it is brown olacak. Kahverengi. İkinci soruyla devam ediyorum. Verilen resme göre boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. What color is the door? What color is the door? Sorusuna hangi cevabı vermiş vermemiz gerekiyor? It is diye başlıyor. Bir nesnenin rengini söylerken it is diye başlıyoruz. Evet, Esma Nur Gülden Yorulmaz. Kuzey, pardon. Evet, ismini de yazmış Kuzey. Hoş geldin. Ecem Sena, Elif Gözel isimleriniz, Araf Çelik. İkinci sınıftan öğrencilerim. Hepiniz hoş geldiniz. İkinci sorunun cevapları gelmeye başladı. Araf'tan Elif Gözel, Ecem Sena, Medine İlayda, Esma Nur. Evet, iki B şıkkı demiş. Hemen soruyu cevaplandırıyorum. What color? Evet, what color bir soru kelimesi. Ne renk demek? What color is the door? Kapı. The door. Kapı demek. Kapı ne renk? It is green. Evet. O yeşil. White olmaz. White beyaz demekti. Purple neydi? Purple da mor demekti. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Kontrol edelim bakalım hemen. Evet. İkinci soru B şıkkı. Üçüncü soruya geldik. Verilen kelimelerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Burada farklı olan kelimeyi bulacağız.
Farklı olan kelimeyi istiyorum sizden. Bu sorumuzda. Ecem Sena teacher, ben üçüncü sınıfım ama tekrar olsun diye girdim. Tabii ki dersimize katılabilirsin. Tekrarın sakıncası olmaz. Aksine faydası olur. Geçmiş konuları tazelemiş olursun. Esma Nur üç A demiş. Peki neden A şıkkı? Kuzey üçüncü soru A şıkkı yazmış. Gerekçesini istiyorum. Neden A? Farklı olan kelime neden A? Neden B değil, C değil? Elanur sen de hoş geldin. Benim adım Elanur yazmış. Evet, Semra kişi kullanıcı adıyla giriyor. Elanur. Medine İlayda'dan açıklama geldi. Ten, ten ve one sayıdır. Red bir renktir. O yüzden A şıkkı. Benim yapacağım açıklamayı Medine İlayda yaptı. Teşekkür ediyorum. Evet, dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak çocuklar. Diğerleri çünkü sayı. Red, kırmızı demek. Ten, on demek. One, bir demek. Farklı olan kelimemiz A şıkkı. Dördüncü sorudayız. Verilen ifadeye düşen, uygun düşen res- resim hangi seçenekte doğru yer almaktadır? Three black crayons and two yellow books. Three black crayons and two yellow books. Fatih Emir sana da merhaba. Hello, hi. Mutlu Günler hesabıyla giren arkadaşımızın adı neydi? Buğlem miydi? Yanlış mı hatırlıyorum? Elif, Fatih Emir, Esma Nur, Ecem Sena cevap veren arkadaşlarımız. Bu arada ders videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dersimizden sonra olumlu yorumlarınızı da bekliyorum. Benim için sizlerin yapacağı yorumlar çok değerli çocuklar. O yüzden şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Buğlem doğru tahmin etmişim. Doğru bilmişim daha doğrusu. Buğlem sen de hoş geldin. Cevaplar geldi. Ben de soruyu cevaplandırıyorum hemen hızlı bir şekilde. Three black crayons and two yellow books. Üç tane siyah pastel boya, boya kalemi. Bakın burada three black crayons and two yellow books.
Sırası biraz farklı olmuş ama sorun değil. İfade doğru. üç tane siyah pastel boya, iki tane sarı kitap. B şıkkında çocuklar. Three black crayons and two yellow books. A şıkkında three yellow crayons, two black books. C şıkkına bakıyorum. Two blue books and three yellow crayons olacak. Cevabımız B şıkkı. Kontrol edelim. Açalım bakalım doğru mu? Evet. Geldik beşinci soruya. Konuşma balonunda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Evet, bir soru cümlesine purple diye cevap vermiş buradaki arkadaşımız. Acaba erkek ne sorusu sormuştur burada? Hangi soruyu sormuştur şıklardaki? Ali Kerim, biraz geç kaldın zannedersem. Beşinci soruya geldik. Cevapları bekliyorum. Kahoot yarın olabilir mi? Kahoot yarın olamaz çocuklar. Çünkü henüz hazırlamadım. Önümüzdeki hafta içinde olabilir. Evet, beşinci sorunun cevaplarını alalım. Dersimize dönelim. Evet, Ali Kerim, te, yani tebrik ediyorum. Hiçbir dersimizi kaçırmıyorsun. Geç kalsam bile yetiştin. Yine de hoş geldin. Her zaman beklerim biliyorsun. Seni tüm derslerimde görmek isterim. Fatih Emir beş C olacak çünkü purple yani mor dediğine göre C şıkkındaki soruyu sorunca mor denebilir diye açıklama yapmış. Doğru bir açıklama. Aferin sana. Bakalım beş C şıkkı mı? Evet, beş C şıkkı başka bir şık olamaz. Neden? Burada renk sorması lazım ki purple cevabını verebilsin. How old are you sorusu neydi? Yaşın kaç sorusuydu. Eğer burada purple yerine eight deseydi, sekiz deseydi o zaman yaşın kaç diye sormuş olabilirdi. Dolayısıyla A şıkkı değil. What's this? What's this? Bu neydi? Bu nedir sorusuydu değil mi? What's this? Bu nedir? It is a pencil. It's a pencil case. It's a crayon. It's a school bag. It's an apple gibi cevaplar veriyoruz bu tarz sorulara. Dolayısıyla B şıkkı da değil. Burada renk sorduğu için cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı soruya geçiyorum. Tabii ki diğer sayfada.
Evet, altıncı sorudayız. altıncı soru çok, çok güzel bir soru. Yorum kısmına cevapları bekliyorum. Ali Kerim demiş ki hocam her hesaplardan giriyorum ama genelde giriyorum. Evet, farklı farklı hesaplardan girdiğini görüyorum. Ama bir şekilde ne yapıp edip dersime katılıyorsun. Bu da beni mutlu ediyor tabii ki. Umarım derslerimden de faydalanıyorsunuzdur. Dersler verimli geçiyordur. İnşallah sizin açınızdan da. Gülden yorulmaz. yedi yazmış ama altıncı sorudayız. Elif Gözel altıncı sorunun cevabını vermiş. Esma Nur da altıncı sorunun cevabını verdi. Diğer arkadaşlarımızdan da cevap bekliyorum. Evet, Ecem Sena vermiş. Araf Çelik'ten cevap gelmiş. Yeni görüyorum. Bir defa yazarsanız arkadaşlar diğerlerini de görürüm. Birden fazla yazınca diğer arkadaşlarınızın yorumlarını göremiyorum. Fatih Emir'den de cevap geldi. Evet, Gülden Yorulmaz hesabıyla giren arkadaşımız Kuzey'miş. Tamam. Öğrenmiş oldum. Adını yazarsam memnun olurum. How many pink stars are there? How many neydi? How many kaç tane demekti? Çok önemli bir soru kelimesi. How many kaç tane? Bakın how old kaç yaşındasın demek. Sadece how kelimesi nasılsın demek, nasıl demek. Ama how many de kaç tane anlamına geliyor, unutmuyoruz değil mi? How many pink stars? How many pink stars? Kaç tane pembe yıldız vardır diye soruyor. Are there? How many pink stars are there? Pembe yıldızları buluyorum. Hemen sayıyorum. one, two, three, four, five, six, seven. Dolayısıyla cevabımız seven. five, beş demek olmaz. four, dört demek olmaz. Yedinci sorudayız. Verilen ifadeye uygun düşen resim hangi seçenekte yer almaktadır? Hi, I'm superhero, I'm red and yellow. Çok, çok güzel bir soru. Utku'dan da cevap geldi. Ali Kerim hocam ben daha sonra izlesem olur mu? Kuzenimle yeğenim, ablam pardon beni bekliyorlar, oyun oynayacağız demiş. Ali Kerim sen bilirsin. Tabii canlı derslerimizin tekrarı oluyor biliyorsun. Tekrarını YouTube kanalımdan izleyebilirsin. Sadece canlı derste canlı çözümleri kaçırmış olursun. Tabii karar senin.
Ben sana izin veriyorum, veriyorum yani sıkıntı yok. Elif Gözel, Fatih Emir, Esma Nur. Cevap verenler Erdem Ökmener, Ecem Sena, Utku yedi C demiş. Farklı cevap veren arkadaşımız var mı diye bakıyorum. Farklı cevap veren yok. Çoğunluk C demiş. Bakalım doğru mu? Evet, cevabımız da C olacak. Hi, selam. I'm superhero. Ben bir süper kahramanım. I'm red and yellow. Ben kırmızı ve sarıyım. Evet, kırmızı ve sarı renkler hangisinin üzerinde var? C şıkkındaki karakterin üstünde var. B şıkkında hangi renkler var? Blue and red, mavi ve kırmızı. A şıkkında da yellow and green, sarı ve yeşil renkler var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Sekizinci sorudayız. Verilen resme göre boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. How many blah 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 are there? Four. Boşluğa hangi ifade gelecek? Cevapta four demiş. Four ifadesine göre doğru şıkkı rahatlıkla bulabiliriz. Ali Kerim, dersten çıkarken bir like atarsan memnun olurum. Tabii like atmayı unutma. Araf Çelik, Erdem Ökmener, Elif Gözel, Fatih Emir, Esma Nur, cevap veren arkadaşlarımız. Kuzey'den de uzunca bir cevap geldi. Utku'dan da cevap geldi. Ali İhsan Savaş A demiş. Sorunun numarasını yazmayı unutmayalım. Harikalar Diyarı hesabıyla giriş yapan arkadaşımız adı neydi? Adını yazarsam memnun olurum. Ecem Sena. Red Crayons. Evet, soruyu hemen cevaplandırıyorum. How many red crayons are there? Cevabımız red crayons olacak. Red crayons hemen gösteriyorum sizlere. Pastel boya dört tane. How many red crayons are there? Kaç tane kırmızı pastel boya vardır diye soruyordu. Cevapta da four diyor. Black scissors. Black scissors, siyah makas. Görselde böyle bir nesne yok. Blue pencils. Görselde böyle bir nesne var ama dört tane değil, iki tane. iki tane deseydi o zaman blue pencils derdik ama dört tane olduğu için cevabımız A şıkkı olacak. Hızlı bir kontrolünü yapıyorum. Evet, doğru yapmışız. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Verilen rakamlardan hangisinin rengi doğrudur diyor.
Ecem Senas, onuncu soruda bitiriyoruz. dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu sorudan sonra bir soru daha çözeceğiz. Ondan sonra dersi sonlandırıyoruz. sekizde sen diğer dersine girebilirsin. Sorun yok. Esma Nur'dan cevap geldi. Alisan Savaş dokuz C demiş. Erdem Ökmener, Elif Gözel, Fatih Emir, Araf Çelik, Buğlem Özkan. Evet, kanalımın adı Mutlu Günler. Tamam, seni zaten Buğlem seni tanıyorum. Zeynep Ok, biraz geç kaldın zannedersem. Cevap geldi, dokuz C diyor. Bakalım cevabımız C şıkkı mı? Evet, tebrik ediyorum dokuz C diyen arkadaşlarımızı. Number nine is blue demiş A şıkkında. dokuz numara mavi demiş. Yanlış. dokuzu görüyorsunuz. Mavi değil. Number six is yellow. altı numara sarı diyor. altı numara sarı değil, mavi. It is blue. Dolayısıyla bu da doğru değil. Number eight is orange. sekizinci numara, sekiz numarası turuncu diyor. Evet, cevabımız dolayısıyla C şıkkı olacak. Son soruya geldik. onuncu soru son sorumuz çocuklar, diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz sorusu. What color is it? What color is it sorusuna Nehir hangi cevabı vermesi gerekir? Evet, Zeynep'ten cevap geldi. Berat Baki, teşekkür ederim adını yazdığın için. on B. Hatırladım seni bu arada. Çocuklar, kanalımız o kadar çok kalabalıklaşmaya başladı ki tabii güzel bir şey, ne kadar çok arkadaşımız faydalanırsa o kadar iyi olur. Ee, isimleri bazen unutabiliyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. O yüzden sürekli cevap yazarken isminizi yazmanızı da istiyorum. Yasin Yıldız B demiş. on B Sanem. Esma Nur on B. Berat Baki on B. Zeynep Ok on B. Utku on B demiş. Bakıyoruz on B mi? What color sorusu neydi? Bu dersimizde çok tekrar ettik değil mi? Aklımızda kal- kalır artık bu kadar tekrardan sonra. What color sorusu ne renk sorusuydu? What color is it?
White. Evet. Ne renk sorusuna dokuz diyemeyiz değil mi? Ne renk? dokuz olmaz. Ne renk? Fine, iyiyim olmaz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Yaş sorusunu how old diye soruyorduk. Nasılsın diye sorarken, ha, sorarken how are you diye soruyorduk. Değil mi? Adını sorarken what is your name şeklinde soruyorduk. What color sorusu da ne renk demek. Dolayısıyla bu soruda da ne renk sorusuna white diyerek cevap verdik. Sorusu olan yoksa dersi burada sonlandırıyorum. Sorusu olan varsa yorum kısmına yazabilir. Canlı sohbet kısmına yazabilir. Dersimizin tekrarını kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, Betül'le de tanışmış olduk. Benim adım Betül. Ali İhsan Savaş ismiyle girmiş. Derslerimize devam ediyoruz. İngilizce Dersim kanalından soru çözümleri yapıyoruz. Kahoot yarışmaları yapıyoruz. Katılırsanız memnun olurum. Sizin için de aynı şekilde çok faydalı olur. Derslerimiz çok verimli geçiyor bu arada. Evet, zannedersem sorusu olan yok. Bir daha ne zaman olacak diye soran arkadaşlarımız var. Çocuklar, derslerimizin tarihi, saati sabit değil. Facebook İngilizce Dersim grubu var. WhatsApp bir de canlı ders duyuru gruplarım var. Oralara girerseniz hangi sınıfın, hangi tarihte, hangi günde, hangi saatte dersi olur oradan öğrenebilirsiniz. Canlı olarak katılabilir, sorular sorabilir, sorulara cevap verebilir. Anlamadığınız noktaları, anlamadığınız hususları canlı derste canlı canlı sorabilirsiniz. Ben de cevaplandırırım. Size konunun doğrusunu öğretirim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Take care. Goodbye. Ecem Sena goodbye. Bu, Buğlem, Araf, Ecem Sena. Evet, şöyle isimlerinizi okuyayım. Zeynep Ok. Kendinize çok iyi bakın. İsmini sayamadım. Diğer arkadaşlarımla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Good evening.